Merhaba.
Merhaba. Ben Cimcime.
Ben de Cingöz.
Hadi bir oyun oynayalım.
Renkleri öğrenelim.
Renkleri öğrenelim. Ben şimdi sana bir renk söyleyeceğim. Sen de o renkteki yiyeceklerden söyleyeceksin.
Tamam.
Her renkten üç tane yiyecek.
Tamam.
Hmm, kırmızı.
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 Elma. Elma.
Elma.
Domates. Domates.
Domates.
Çilek.
Çilek.
Çilek. Şimdi ben söyleyeyim mi?
Hı hı.
Hmm, yeşil. Yeşil.
Yeşil. Brokoli.
Brokoli.
Brokoli. Ispanak. Ispanak.
Ispanak.
Ve sivri biber. Sivri biber.
Sivri biber.
Evet, şimdi o zaman ben soruyorum.
Hmm.
Turuncu. Turuncu.
Turuncu. Portakal.
Portakal.
Portakal. Havuç.
Havuç.
Havuç. Balkabağı.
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 Sen sor. Şimdi sıra sende.
Hmm, şimdi sarı.
Sarı. Sarı.
Sarı.
Hmm, muz. Muz.
Muz.
Çok severim. Ee, limon.
Limon.
Limon. Bir de dolmalık biber. Dolmalık biber.
Dolmalık biber. Şimdi sen sor bakalım.
Hmm, şimdi zor bir soru geliyor.
Hmm.
Beyaz.
Beyaz mı?
Hı hı. <laughs>
Hmm. Beyaz.
Beyaz.
Yumurta.
Yumurta.
Yumurta. Süt.
Süt.
Süt. Karnabahar. Karnabahar.
Karnabahar. Mavileri söyleyeyim mi?
Hı hı. Mavi.
Mavi. Ee, e,
Mavi mi? E, mavi yiyecek yok ki.
gökyüzü var.
Ha. E, denizler de mavi.
Bir de sen mavisin. Evet arkadaşlar, demek ki bütün yediklerimizi gökkuşağı gibi her renkten seçmeliyiz.
Hı hı. Hı hı. Neden peki?
Sağlıklı olmak için.
Evet.
Woohoo!
E, e hadi gidip yiyelim o zaman.
Hadi.
E ben gittim o zaman.
Tamam. Bay bay.